Herkese Bali'den merhaba. Ben Fatma Gözalan Çiçek. Kanalıma hoş geldiniz. Doktoralı bir kariyer uzmanıydım Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Eşim Ali ise yıllarca özel kuvvetlerde görev yapmış gazi bir bordo bereli komutan.
Kariyerimizi geride bırakarak Türkiye'deki evimizi, arabamızı, kısacası her şeyi sattık. Ve yepyeni bir hayat kurmak için Bali'ye taşındık.
Aslında bu yılların hayaliydi, yeni alınmış bir karar değildi ve biz bu aldığımız kararımızı uygulamaya koymaya karar verdik. Peki çevremizdekilerin deyimiyle neden böyle radikal bir karar verdik? Bu videoda tüm merak ettiğiniz o soruların cevaplarını bulabileceksiniz değil mi hayatım?
Evet.
Peki ne sorular?
Biz kimiz? Öncelikle e, neden Bali? Çok önemli bir soru ve neden şimdi?
Evet, bizi buraya getiren hikayemiz belki de sizin için bir ilham kaynağı olabilir. Çünkü alınan bir karar tüm hayatımızı değiştirebilir. Evet, hayatım. Şimdi kendimizi tanıtmaya senden başlayalım mı?
Tabii ki. Ben Yarbay Ali Çiçek, Kayseri'de doğdum. İlk öğretimimi Kayseri'de tamamladım. Sonrasında Kuleli Asker Lisesi'ne gittim. Ee, Kara Harp Okulu'ndan bir teğmen olarak mezun oldum. Özel Kuvvetler'de e, göreve başladım devamında. iki bin sekiz yılında yaralandım. E, kısa sürede iyileşip aktif görevime devam ettim. iki bin on iki yılında sevgili eşim Fatma ile evlendim. Özel Kuvvetler'de tim komutanlığı ve tabur komutanlığı görevlerinde bulundum. Çok sayıda yurt içi ve yurt dışı gö- görevlerde ülkemi temsil ettim. Toplamda Özel Kuvvetler'de yaklaşık yirmi yıl e, görevin ardından iki bin yirmi beş Eylül ayında meslekten ayrıldım. Bütün yaşadıklarımı bu tek bir videoya sığdırmam zor. Savaş platformlarında geçen yıllar, görevler, zorluklar, ayrılıklar, belki de bütün bu yaşadıklarım beni bugün buraya, Bali'ye getirdi. Ee, bu hayatımdaki pozitif anlamda en büyük dönüm noktalarından birisi, e, olacak hiç şüphesiz. Şimdi sözü bu hikayenin kalbini anlatacak kişiye, yani Fatma'ya bırakıyorum.
Yeniden merhaba. Ben de eşim Ali gibi Kayseri'de doğdum. Ortaokulu, liseyi Sami Yangın Anadolu Lisesi'nde bitirdim. Ardından Marmara Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri eğitimini bitirdim. Ve sonrasında devlet okulunda Bilişim Teknolojileri öğretmeni olarak görev yaptım. Yaklaşık üç buçuk yıl kadar. Ardından Kırıkkale Üniversitesi'nde Akademisyen olarak çalıştım bir süre. Ve bu süre zarfında Gazi Üniversitesi Eğitim Programları ve Öğretimi alanında yüksek lisansa başlamıştım. Onu bitirdim ve yine aynı alanda doktora eğitimimi tamamladım. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı'nda Milli Eğitim uzmanı olarak, yani kariyer uzmanı olarak görev yapmaya başlamıştım. Çeşitli genel müdürlüklerde ve birimlerde görev yaptım. iki bin yirmi beş yılı, yani bu yılın Mayıs ayı itibariyle de görevimden istifa ettim. Evet, kamu hayatında çalışıyordum. Planlı, istikrarlı, düzenli, güvenli alanları, e, olan bir yerde aslında. Ama hep bir kısır döngünün içerisinde olduğumu hissettim. Ee, insanlar hep aynı şeyleri yaptıkça bu kısır döngünün içerisine giriyor ve farklı bir yol yap- bulmadıkça da aslında çıkamıyorlar. Sizler de biliyorsunuz. Peki neden böyle radikal bir karar verdik? Devlet memurluğunu, rütbeleri, doktora unvanını, her ayın on beşinde ikimize de yatan o garanti maaşları bırakıp okyanus ötesi bir maceraya atıldık. Aslında hayatım izin olursa ben burayı söylemek istiyorum. Çok duygusal yönde beni etkileyen bir yer burası. Çünkü biz, e, yeni yerler, yeni kültürler, yeni tatlar, e, tatmaktan çok zevk alıyorduk. Zaten kısacık olan, e, Ali'nin o izin süreçlerinde de biz zaten tatil yapıyorduk ve tatilimizi de dolu dolu yaşıyorduk. Sanki hani ömür boyu, e, yaşayamayacak gibi yaşıyorduk. Çünkü birkaç haftalığına geliyordu, onda da tatile gidiyorduk. Aslında biz hayatım ne arkadaşıydık?
Sanırım tatil arkadaşıydık.
Evet, çünkü biz genellikle eşim <laughs> Ali görevlere gittiğinden biz hayat arkadaşı olmayı tam anlamıyla becerememiştik. Çünkü bir gidiyordu, geri geliyordu, benim düzenim bambaşka, onun düzeni bambaşka, birbirimize alışmak çok zor. Yani gerçekten, e, tatile gidiyoruz, dönüyoruz, e, Ali görevlere gidiyor ve tatil bitince de aslında bizim evlilik tatile <laughs> çıkıyordu aslında. E, ve ben de aynı şekilde kamusal hayata devam ediyordum. Bakanlıkta görevlerimin peşindeydim. Ve evlilik müessesesi, yani bu böyle uzaktan yürütülecek bir şey de değil. Hep <laughs> eşimi bekledim. Eşim öyle normal bir Ankara'ya, İzmir'e, İstanbul'a ya da herhangi bir şehre normal bir göreve de göndermiyordum. Hep korkularla doluydu. Çünkü biz ilk tanıştığımız zamanlarda eşim, e, yaralanmıştı. Böyle bir zorluk, e, insanı gerçekten çok etkiliyor. Çünkü hayatta, e, en kötü olan korkulardan ya da duygulardan birisi bence bir insanı, e, kaybetme korkusu. E, gönderiyorum ama ne olacak? Tabii ki mesleğinin gereği, hani, e, işinin gereği, e, zorlu, e, bir mücadelede bulunuyor kendisi. Tabii ki onlar gibi insanlarımız olmazsa da tabii ki vatanımız güvende olmaz. E, hepsine şu anda, e, hem şehitlerimizi minnetle alıyorum, e, hem de gazilerimize sevgimi ve selamlarımı buradan yolluyorum.
Özellikle de e, önceden yaralanmış, gazi olmuş birinin eşi olmak e, oldukça zor. Neyse, biraz daha şöyle eğlenceli bir kısma geçelim. Hayatım, peki neden Bali? Ee, biraz duygusallaştım, kusura bakmayın. Yani bunlar aslında bizim senelerdir yaşadığımız bir durum. Ee, yaklaşık işte on üç buçuk senedir evliyiz. Ee, ister istemez bu konular açılınca çok duygusallaşıyorum. Ee, evet, tekrar sorayım sorumu. Hayatım, peki neden Bali?
E, Bunun birçok sebebi var aslında. E, bu Bali e, sadece yani bir son zamanda karar verilmiş veya olmuş e, bir şey değil. İki yıldır aslında biz bunu planlıyorduk. Aslında çok önceden biz aslında istediğimiz hayatın bu olmadığına karar vermiştik. E, neden Bali sorusuna gelince de e, zaten doğa başlı başına bence bir sebep ama bunun yanında çok fazla e, artısı var. Huzur, gerçekten burada e, huzuru bulabiliyoruz. Huzuru yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
İnsanı çok pozitif, e, herkes güler yüzlü, e, doğanın, doğayla iç içesin her yerde, nereye gidersen git, e, kesinlikle. Burada huzur bir aslında lüks değil, normal bir yaşamın parçası. E, diğer bir madde doğa ve e, iklim. E, bahsettiğim gibi doğası muhteşem. Şelaleleri, dağı, yeşilliği, tropikal, tropikal ormanları, e, okyanusla çevrili olması, yani bu e, insanı gerçekten hem rahatlatan hem mutlu eden bir e, konu. E, ben doğayı da ayrıca seviyorum. Hayatım zaten doğada geçti. E, o yüzden benim için bulunmaz bir yer. İklimi e, aslında ben soğuk ve kış aylarında seviyorum. Karı, e, kar yağdığında da çok e, güzel spor aktivitelerim oluyor. E, yapacak çok şeyim oluyor. Fakat e, buradaki gerçekten havanın sürekli yaz olmasının da ayrı bir e, güzelliği varmış. Onu da buraya gelince deneyimlemiş oldum. Halen de deneyimliyorum.
Evet.
E, son olarak e, diğer bir konuda, diğer bir maddede e, uluslararası topluluk. Burada e, dünyanın her tarafından insanlar var. E, birileriyle tanışmak çok kolay, çok hızlı bir şekilde. Artı hani biz daha önce de e, hani İngilizce, Almanca konuşulan yerlerde e, bulunduk. E, ve gerçekten çok keyifli oluyor. Hem kendimizi de e, geliştirme açısından, e, bildiklerimizi kullanma açısından da e, ideal bir yer aslında burası. E, ve uluslararası topluluğun buraya kattığı, e, Bali'ye getirdiği o güzellikleri de, farklılıkları da görüyorsunuz. E, ve buradaki yerel halkla birlikte bence çok güzel e, bir kaynaşma olmuş.
Evet, aslında değil mi hayatım?
Benim evet.
Başka bir ülkedeyiz ama, eee, yabancı da hissetmiyoruz.
İstemiyor, evet. Yani biz e, tabii ki Türk'üz.
Evet.
Türklüğümüzle de e, sonuna kadar gurur duyuyoruz ve bunu her yerde söylüyoruz. Gerçekten e, Türkiye'nin de çok pozitif anlamda bir e, bakış açısı olduğunu, yani pozitif anlamda e, Türkiye ile ilgili düşüncelerin olduğunu da diğer insanlarla konuştuğumuzda görüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Senin devam edebilirsin hayatım.
Tabii ki hayatım. Eee, en önemli hususlardan birisi tabii ki insanlar tatile geldiğinde de, yaşamak için geldiğinde de lezzet, yemekler nasıl, eee, evet, aradığımız malzemeleri bulabiliyor muyuz, ne gibi yemekler yiyeceğiz?
<clears throat>
Sadece Bali mutfağı mı, Endonezya mutfağı mı? Hayır tabii ki. Bali Endonezya mutfağı da aslında yenebilecek şey de bazı şeyleri seçtiğinizde, örnek veriyorum acı size dokunuyorsa onu seçtiğinizde geri kalanını zaten yiyebiliyorsunuz. Ama burada hani Ali'nin de dediği, dediği gibi uluslararası bir topluluk olduğu için her, eee, ulustan insanlar gelip, eee, en güzel şekilde restoranlar açmış. Yani siz buradan İtalyan mutfağını, Japon mutfağını, eee, herhangi bir ülkenin neredeyse hepsinin mutfağını bulabiliyorsunuz. Hatta Türk mutfağını da çok güzel bir şekilde bulabiliyorsunuz. Sizler de bu, bu YouTube'un, eee, videolarının içinde baktığınızda farklı Türk restoranlarının olduğunu da görürsünüz. Ki size de an be an bunları paylaşırız. Ve en güzel olan şeylerden biri şu. Bu tarz restoranların, kafelerin ya manzarası çok güzel oluyor. Okyanusa bakıyor, pirinç tarlasına bakıyor, ya şelalelerin olduğu yere bakıyor. Eğer bunlar da yoksa içindeki ambiyansı çok güzel oluyor. Yani öyle yapay bitkiler falan değil, daha çok doğal ağaçların olduğu, eee, çok güzel, eee, kafeler, restoranlar da var. Eee, ondan dolayı burada lezzet de gerçekten, eee, çok iyi bir seviyede ve yaşam kalitesi de, eee, çok iyi bir seviyede. Yine uluslararası topluluğun kattığı güzelliklerden birisi. Eee, burada diğer bir husus da şu, eee, aktif bir yaşam var. Herkes, inanır mısınız? Yani çoğu insan diyeyim, herkese demeyeyim, bu birazcık daha abartı olur ama dışarı baktığınızda bir spor, spor cenneti burası. Yogaya, pilatese giden, sörfe giden, paddle'a giden, yani birçok sporu bir arada yapıldığını görebilirsiniz. Hatta <laughs> geçenlerde karşılaştığımız bir durum, sabahın yedisinde insanlar bir bakıyorsunuz cadde kenarında koşuyorlar. Ve bir, bir kişi falan değil bu. Bakıyorsunuz gruplar halinde bunu yapıyorlar. Dünyanın ayrıca dört bir yanından insanlar buraya koç, eğitmen olarak geliyorlar, spor eğitmeni olarak ve onlardan da siz eğitim alabiliyorsunuz. Aynı zamanda oldukça güvenli bir yer. Bi-, Biz özellikle kadınlar için en önemli şeylerden biri güvenlik. Yani kadın, e, olarak tek başınıza çıkıp rahatlıkla gezebiliyorsunuz, alışveriş yapabiliyorsunuz, spor yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir kısıtlama yok. Yani genellikle işte Asya ülkesine gittiniz.
Örnek veriyorum, bazı insanlar diyorlar işte üçüncü dünya ülkesi vesaire. Bunların hiçbirinin anlamının ve öneminin olmadığını, buranın gerçekten Bali'nin kendi özelinde bambaşka bir dünya olduğunu aslında fark ediyorsunuz. Aslında sanki Bali, e, dünya, dünya sizin ayağınıza geliyor gibi bir şey. Çünkü her ulustan insanların olduğu, e, ve her ulusun mutfağının, kültürünün yaşandığını, e, gördüğünüzde siz gerçekten, e, evet diyorsunuz, ben Bali'ye geldim ama burası ayrı bir dünya. Hayatım, başka neler söyleyebiliriz?
Başka bunun dışında beni aslında en çok heyecan, heyecanlandıran konulardan bir tanesi e, keşif ve özgürlük anlamında gerçekten keşfedecek çok yerin olması. Bali zaten başlı başına e, büyük bir ada, keşfedecek çok şey var. Küçük gibi görünüyor haritada, aslında bizdeki Gökçeada'nın e, yirmi katı kadar. Artı Endonezya ülke olarak da e, Endonezya ülkesine bağlı olduğu için Bali adası e, yine binlerce adası var.
Hmm, evet.
Keşfedecek bu anlamda da çok şey var. E, bizim zaten burada iki yıl boyunca oturumumuz ve e, aynı zamanda şirketimiz de olduğu için rahat bir şekilde Endonezya'da istediğimiz yere gidebiliyoruz. E, bunun yanında güneyimize baktığımızda Avustralya, e, işte güney, daha doğuda e, Endonezya, e, Yeni Zelanda gibi ülkeler. Kuzeyimize baktığımızda yine Malezya, Vietnam, e, Filipinler, Tayland gibi, Japonya gibi ülkelerin olması ve bizim de daha önceden zaten buraları e, keşfetmek e, istiyor olmamız zaten e, en güzel sebeplerden bir tanesi bence.
Tayland. Hı hı.
Bizi heyecanlandıran sebeplerden. E, ayrıca biz burada gerçekten hani kendimizi e, özgür hissediyoruz her anlamda. E, Fatma da bahsetti zaten. E, kendi ülkemizde gibi hissediyoruz. Böyle yabancı bir ülkede gibi, ikinci sınıf bir vatandaş gibi e, değil. Yani buradaki insanlar gerçekten sıcakkanlı, e, arkadaş canlısı, e, güler yüzlü olmaları, herkesi e, o şekilde karşılamaları bence çok güzel.
Evet hayatım. Aslında yıllarca yaptığımız, e, o mesailerin ardından kendimizi biraz daha özgür hissediyoruz. Bu da aslında bizim, e, bir arada olmamız da bir etkisi olduğunu değerlendiriyoruz.
Hı. Evet.
Sadece Bali özelinde değil tabii ki. Peki neden şimdi? Bunu birazcık, e, anlatmak isterim. Açıkçası insanlar evet durdunuz durdunuz. Neden şimdi? Evet, belirli bir zamanda büyük bir kariyerler yapmışsınız. İşte belirli ünvanlarınız olmuş. Her şey tam böyle rayına koymuşken neden şimdi? Aslında bu Ali'nin de dediği gibi yeni alınmış bir karar değildi ama, e, Ali'nin mesleği gereği biz bazı sorumlulukları vardı ve bu sorumlulukların, bu süreçlerin biz dolmasını bekledik. Ve ondan dolayı da e, neden şimdi olmasın dedik açıkçası. Çünkü tam da sorumluluklarının bittiği andı ve biz de o yüzden, e, bir arada yaşayabilmek adına ve gerçekten hayatı anlamlandırabilmek adına, e, şimdi buraya geldik.
Hayatın manasını sorguladığımız çok zaman oldu. Ee, sonunda yaşamak istediğimiz hayatın aslında bu olmadığını fark ettik. Ee, mesleklerimiz güzeldi, kariyerimizde belirli yerlere gelmiştik. Fakat e, bazı değişiklikler yapmak istedik hayatımızda. Devletimize hizmet ediyorduk ve bu da bizim için bir onurdu. Elimizden gelen özveriyi e, her zaman her yerde gösterdik. Ama bir gün ya biz dedik ve hayallerimizi gerçekleştirme kararı aldık. Bunun gibi daha birçok sebep sayılabilir. Bunların içinde en önemlisi ise tatil arkadaşlığından aslında hayat arkadaşlığına terfi etmemizdi bizim için.
Evet.
E, bu da tabii ki bir arada olarak mümkündü.
Evet. Peki ya bundan sonrası? Tabii ki planlarımız var. Bali'deki yaşamımızı, dünya gezilerimizi, ritüellerimizi, hayata dair ne varsa aslında hepsini sizlerle bu kanalda paylaşacağız. Siz de bu maceraya ortak olmak istiyorsanız takipte kalın.
Peki sen hayatında böyle radikal kararlar aldın mı? Veya hayatında neleri bırakmak isterdin?
Evet, yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.